Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün milföy hamuru nasıl hazırlanır onu göstereceğim. 4 su bardağı böreklik un boşaltacağım. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Böreklik un olacak. 1 tatlı kaşığı tuzum var. Ve yarım da limon sıkacağım arkadaşlar. Buna yaklaşık 1,5 su bardağı da su kullanacağım. Şimdi hamurumuzu yoğurmaya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi hamurumu yavaş yavaş yoğuracağım. Evet arkadaşlar, şu anda hamurumuzu yoğurduk. Hamurumuz biraz sert olacak çünkü buna tur vereceğiz. Toplam 3 tur vereceğiz. Evet, hamurumu şöyle yakından da göstereyim. Şu yumuşaklık yeter. Evet, hamurumuz şu anda tamam arkadaşlar. Bunu dinlendirmeye alacağım. Şu şekilde.
Evet, şu şekilde de açacağım. Hamurumun üstünü örteceğim. Hamurum dinlendikten sonra buna bir paket 250 gram ister margarin yağ isterseniz tereyağı kullanabilirsiniz. Bundan sonra turuna başlayacağız. Evet arkadaşlar, hamurum dinlendi. Şimdi hamurumu önce yağsını yedireceğim şu şekilde. Evet, şöyle bir merdane kullanacağım arkadaşlar. Evet, hamuruma şu şekilde açacağım. Evet, şu şekilde yağımızı şu şekilde yapalım arkadaşlar. Daha sonra şu şekilde. Evet arkadaşlar, hamurumuzu şu şekilde açtıktan sonra uçlarını şöyle kapatalım. Evet, tekrar merdanemizi şu şekilde katlayalım arkadaşlar. Şu uçlarını da şu şekilde kapatalım. Evet, daha sonra işlemimiz bu. Bu birinci turumuz arkadaşlar. Bu hamur bir yarım saat daha dinlenecek. Üstünü örteceğim. Sonra bir tur daha vereceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda milföy hamurum yaklaşık 45 dakikada dinlendirdikten sonra şimdi ikinci turunu açacağım. Aynı birinci turda yaptığımız gibi ikinci turda da aynı şekilde uygulayacağız arkadaşlar. Evet, hamurumu bu şekilde açtıktan sonra aynı birinci turda yaptığımızın aynısını ikinci turda da yapacağız. Ve daha sonra bunu tekrar 45 dakika dinlendirmeye aldıktan sonra üçüncü turunu vereceğiz.
Evet arkadaşlar, milföy hamurumuzun son ve üçüncü turunu açıyoruz. Aynı şekilde birinci turda ve ikinci turda yaptığımız gibi aynı işlemi üçüncü turda da uygulayacağız arkadaşlar. Bu şekilde üçüncü turunu da verdikten sonra hamurumuzu dolaba koyarak bir gün bekletelim. Daha güzel bir sonuç alacağız. Evet, hamurumuzu aynı şekilde turunu güzel bir şekilde verdikten sonra dolaba koyarak ertesi gün hamurumuz daha güzel kabaracak. Daha güzel börek çeşitleri elde etmiş olacağız arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone desteği verirseniz sevinirim. Bir dahaki üründe buluşmak üzere. Şimdilik kalın sağlıcakla.